Kuyum Haber'den herkese merhaba. İstanbul Jewelry Show devam ediyor. Tabii dünyanın dört bir tarafından sektör profesyonelleri burada. Yine özellikle Türkiye'den büyük ilgi var. Türkiye'nin dört bir tarafından esnaflarımız burada ve çok değerli de firmalarımız var biliyorsunuz. İstihdam üreten, ekonomimize katkıda bulunan, ihracat bayrağımızı dünyanın dört bir tarafında dalgalandıran çok değerli firmalarımız var. Onlardan bir tanesi de Midas Kuyumculuk. Midas Kuyumculuğun da genç ve başarılı, sektörümüze vizyon katan yöneticisi Midas Yönetim Kurulu Üyesi Sayın Gökhan Özkök'le birlikte bu önemli organizasyonu değerlendireceğiz. Efendim, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhabalar öncelikle. Nasılsınız, iyisinizdir diye düşünüyorum.
Çok sağ olun. Sizleri gördük, daha da iyi olduk. Şükür. Moral bulduk. Efendim, sizin moraliniz nasıl? Fuar nasıl devam ediyor?
Fuara şöyle söyleyeyim, hazırlandık, çok hazırlandık. Beklentimiz çok daha düşüktü. Günün sonunda baktığımızda globalde bir ciddi olarak sırf sektörel değil, bir sürü sektörde iş azaldı. Önceki fuarlara da baktığımızda beklentiyi iyice düşürmüştük. Ama bu tabii ki de bizim inovasyon olsun, teknolojideki gelişimler olsun hiçbir türlü bizi durduracak şeyler değil. Hatta benim hep düşündüğüm bir şey vardır. İşler azken yatırımı arttıracaksın ki doğru vakit geldiğinde hazır ol. İş varken bunu yapmaya kalktığında gecikirsin. Ona rağmen biz çalışmalarımıza devam ettik. Yani fuar beklentilerimizin üstünde çıktı. Şükür demek lazım. Tabii ki sıkıntılar var. Bazı müşterilerimiz bileti alıp havalimanından döndü. Bu altın ons fiyatının bir anda fırlamasıyla. Yapacak bir şeyimiz yok tabii ki de bunda. Ve şöyle bir şey var, yani altının ne olursa olsun 5000 de olabilir, 3000 de olabilir, 1500 de olabilir. Volatilite olduğu noktada, yukarı aşağı ne olacağı belirsizlik olduğu noktada işler yavaşlar. Yapacak bir şey yok bunda. İnşallah onunla da bir stabilizasyon bekliyoruz. Şu anda olmasa bile dünya çok karışık. Savaşlar var. Bir anda hiç beklemediğimiz bir anda bir sabah uyandık, tarifeden bahsedildi. Ne olacağını kimse bilmiyor. Önemli olan risk almadan bu yılı iyi bir şekilde kapatmaya çalışmamız. Olay bu şu anda.
Efendim şimdi bu vergi tarifeleriyle ilgili tabii özellikle bu konuyu Gökhan Bey'e sormalısınız dediler. Biz de soralım tabii ki bu Amerika ile ilgili Trump'ın attığı adımlar özellikle sektörümüze de gündem maddesi. Nasıl etkileyecek sektörümüzü? Bizim için iyi mi olacak, kötü mü olacak size sormak isterim.
Ben size bütün açıklığıyla söyleyeyim. Çıktığı ilk gün çok ciddi bir telefon trafiği başladı. İnsanlar hatta şunu düşündü. Amerika'da üretim mi kursak? Yani kolay bir şey değildir. Bizim orada şu anda yaklaşık 80 kişilik bir operasyonumuz var. Maliyetlerin bilincindeyiz. Bizim burada verdiğimiz maliyetin 2-3 katını vererekten orada çalıştıramayız. En azından 10-15 katını vermemiz lazım. Şimdi o zaman 15 katını verdikten sonra Bu sefer vergi daha mı ucuza gelmiş olacak, olmamış mı olacak? Tarife daha doğrusu. Ondan sonrasında bir de şeye baktığımızda ilk liste açıklandığında aslında Türkiye'nin çok fazla artısınaydı. Amerika'ya giden ürünlerin Ürdün gibi diyeyim, Güney Afrika gibi diyeyim, Ermenistan gibi diyeyim, bu ülkelere çok daha fazla şey gelmişti, tarife gelmişti, vergi gelmişti diyelim. Türkiye %10 artı 5.65 olması lazım. Bu GSP'den çıkarıldıktan sonra %16 yuvarlak hesapta vergi olacaktı. Diğer ülkelerde %39, %45'ler. Ama maalesef, maalesef tam her şey ah güzel olacak derken bir anda herkesi %10'a çekti, aşağı indirdi. Sonrasında da erteleme kararı aldı. O yüzden de bu artımız olacağını ben açıkçası düşünmüyorum.
Bizim için diyorsunuz çok bir avantajı olmayacak.
Maalesef, maalesef. Ama Trump'ın sağ solu hiçbir zaman belli olmaz. Ne zaman ne yapacağı. Ticari olarak adam ticarete bakar. Ben ülkeme nasıl para kazandırıma bakar. O yüzden de Türkiye'miş, oymuş, buymuş değil de ben nereden daha çok para kazanırım bakacağı için açıkçası onun ne yapacağını, ne edeceğini düşünmek kestiremiyoruz diyeyim daha doğrusu.
Efendim şimdi ilk 3 aylık süreç geride kaldı. 2025'te ilk çeyrek geride kaldı. Hem ilk 3 ay ve bundan sonra 2025'te sektörümüzü neler bekliyor?
İlk 3'ü 2024 ile kıyasladığımızda bir yavaşlama var doğal olarak. Bu yıl çok sürpriz şeylerin olacağını çok düşünmüyorum. 2024'ün ortasından beri ben zaten bunu yavaş yavaş bizim arkadaşlara söylemeye başlamıştım. Firmamızdaki insanlara. Önemli değil. Yani bunu bildikten sonra ona göre hareketini yapabilirsin. Tabii ki de sürpriz bir şey çıkar. O olur, bu olur. Ya bu krizin geleceği Covid'den belliydi. Çok fazla para dağıtılıp çok fazla ölüm korkusundan insanlar borçlanma yaptı. Bu borçlanmanın da sonunda bir yerde ödenmesi lazım. İnsanlar o kazançları yaşayamadığı noktada veya havadan para gelmediği noktada doğal olarak bir küresel kriz başladı. Hatta felaketin habercisi olmak istemiyorum ama bu küresel krizin daha çok daha büyük etkilerini ben göreceğimize inanıyorum. Şeyi baktığımızda lojistik firmaları aslında çok güzel bir göstergedir. Lojistik firmaları, global firmalardan bahsediyorum. Geçen dünyanın en büyük lojistik firmalarından biri 82 bin çalışanı varken 6 bin kişi işten çıkardı. Bu şeyi gösteriyor. Bir yerden bir yere bir şey taşınmıyor, ürün taşınmıyor, sevkiyat olmuyor, maliyetler arttı aynı zamanda. Bu zaten aslında güzel bir gösterge olarak gördüğüm için riske girmeyeceğiz. Mevcutu koruyup nasıl vakti geldiğinde hazır oluruz ona bakacağız. Keşke pozitif konuşabilsem ama maalesef bu konuda çok konuşamayacağım.
Efendim çok güzel, net değerlendirmeler oldu. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Kolaylıklar diliyoruz.